Bak şimdi. Benim hafızalardan silinmemi sağlayacak bir tarz yaratmanı istiyorum.
Nasıl yani?
Yani beni öyle bir değiştir ki, bir şeyler yap yani. Öyle bir değiştir ki kendi öz oğlum bile beni tanıyamasın. Yani yanımdan çeksin gitsin. Kız ne bakıyorsun, başlasana.
Yani şey hani renk konusunda falan bir şey söylemediniz. Saçınız için diyorum. Hani bunları bilmeden nasıl başlayabilirim ki? Neye dönüştüreceğimi anlayamadım.
Kızım sen geri zekalı mısın? Saç bıyık sakal takacak halin yok herhalde. Değiştir işte, saçımın rengini değiştir, e, ek yap, ilave yap, kaşımı gözümü değiştir, makyaj stilimi değiştir. Kız çalıştırsana saksıyı.
Yani şey diyorum, değişiklikler kalıcı olunca.
Gel gel, gel. Yaklaş, yaklaş. Heh, bak şimdi bak. Bak şu güzelliğe bak. Gördün mü şu güzelliği? Şimdi bu güzelliği başka bir güzelliğe çevireceksin. Yani beni öyle bir değiştireceksin ki ben yine bakınca kendime aşık olacağım böyle.
Anladım.
Tamam. Hadi başla o zaman. Hadi.
Elimden geleni yaparım.
Kız didikleme saçımı. Hadi bir şeyler yap. Ayol ben yine çok güzel oldum. Maşallah vallahi. Ay sen de bir şeye benzemiyorsun ama bravo vallahi çok güzel yaptın. Şaşırttın beni ayol. Al bakalım.
Ama bu çok.
Ay çok mu? <laughs> O zaman ver yarısını, ben ne bileyim bu kaç lira. Al bu senin, bu benim. <laughs> Hadi bakalım sen beni görmedin, duymadın, bilmiyorsun. Cheers!